Önce like atıp bir de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü siz her abone olduğunda beni çok mutlu ediyorsunuz. Arkadaşlar bu arada video dışında alayım dedim, alayım dedim. Aldık arkadaşlar. İlk kronomik, ilk kronomik karakterimiz Surge. Surge geldi arkadaşlar. Ha, burada bir tane küçük kutu var. Savaş kutusu. Hani Surge, yeni karakterimiz Surge arkadaşlar. Yeni karakterimiz Surge. Arkadaşlar bu arada bu yepyeni bir, bir yeni videoların daha gelmesini istiyorsanız like at. Düşmanlarımız Shelly. Dur dur. Dur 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 dur. Olamaz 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 olamaz. Arkadaşlar altı kişilik Clash of Clans videolar gelmesini istiyorsanız lütfen lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu tarz daha videoların gelmesini istiyorsanız like atın lütfen. Lütfen like atın. Yorum da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biz kazandık arkadaşlar. Evet, biz kazandık. Yine oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar da ben Belle'yi çok sevemedim. Bu sezon Brawl Pass. Hayır olamaz, öldüm. Carl tek kaldı arkadaşlar, olamaz. Carl acaba onları öldürebilecek mi? Bay Bayer'le öldürse çok iyi olur. Çünkü Bayer'den çünkü biz kaybettik arkadaşlar. İlk turu kaybettik.
Bu sefer biz kazandık arkadaşlar. Son knockout. Oo, Colt olamaz, Colt, Colt. Gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar, istediğiniz video çekebiliriz. Hangi oyun, bir tane video bize söyleyin yorumlarda, hangi oyunu hangi oyunu çekelim. Arkadaşlar, bu aralar hiç çekemiyorum. Çekeyim yorumlarda lütfen yazın arkadaşlar. Oyun çekebilirim arkadaşlar. Hani siz ne yazın, ben çekebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu sefer düşmanımız bu ve Poco ve Colt. Ah. Olamaz, bu beni öldürdü. Sanırım biz kazanacağız. Evet, biz kazandık arkadaş. İşte bu. İşte bu, biz kazandık arkadaşlar. Ah tamam. Biz kazandık arkadaşlar. Biz kazandık. Arkadaşlar bu arada yenisini isteyen GAMES Sub-Zero, GAMES, GAMES Kral, onların da video çekebilirim yorumlarda lütfen yazın. Onlarla video çekeyim mi? Lütfen yazın arkadaşlar. Yeni görevler gelmiş. Bakalım yeni görevler. Tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Olamaz. Penny. Penny geliyor. Olamaz arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Olamaz Penny Penny. Penny bizi öldürecek. Onlar olamaz olamaz. El Primo olamaz olamaz olamaz. Olamaz ya. Olamaz Brock. Primo olamaz. Dur dur dur. Olamaz, hayır ya. Benim canı kalmamıştı. Bir enerji şeliği öldürebilirsin.
Dört takım kaldı arkadaşlar. Fazla video çekemiyorum. Arkadaşlar, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz kazandık arkadaşlar.
Boombox.
Neyse. Da sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen like atmayı bir de abone olun. Arkadaşlar, yepyeni bir videonun yeni gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.